Diğer soru şeydi, istiva etti konusu. İstivanın normalde sözlükte birçok anlamı var da yorumlanabileceği birçok şey var da ya normalde şey diyor yorumluyor.
Oturmak, yaslanmak falan diyorlar.
Geleneksel tefsir değil mi? Geleneksel sözlükler şey diyorlar. İstila etme, hani hükümranlığı altına almak.
Hı hı, evet.
Allah gökleri ve yarattı, arşı, he, arşı hükümranlığı altına aldı.
Egemenlik kurdu.
Aslında ben bunu felsefi olarak şuna bağlıyorum. Hani reislerin felsefi görüşü nedir tam olarak bilmiyorum da ben şöyle inanırım. Hani Allah evreni yaratmıştır, sistemine göre bırakmıştır. Yani işleyişine göre dizayn etmiştir. Böyle devam eder ya.
Hı.
İstiva da bir de ona bağlıyorum. Yani düzeni kuruyor, her şeyi ayarlıyor, ondan sonra istiva ediyor. Hani geri çekiliyor tabiri caizse.
Hı. Ben bu tanrı tasavvurundan pek yana değilim ya. Ben her an müdahale eden bir tanrı,
Ha, anladım. Ha, aktif tanrı ha. Ha.
daha sürekli etkileşimde bulunan bir tanrı. Mesela ben şey ayetini buna yorarım.
O her an değiş, her an değiş üzerinedir.
Yine ateistlerin çok kullandığı bir ayet vardır ya, hem o var hem de gökleri direksiz yükseltti diye. Bak böyle direksiz duruyor o gökler diye.
Ha. Ha, tutan Allah'tır gibi. Ha.
Ha, tutan Allah'tır. Her an, her an.
Hı, anladım.
Yani Allah'ın dilemesi olmasa ben dağılırım atomlarıma, yani parçalanırım gibi bir tanrı tasavvuru var benim kafamda.
Tasavvur anladım.
Öyle hani saatçi saati kurmuş bırakmış değil de biraz deizmin tanrısı gibi değil de sürekli müdahale eden bir tanrı.
Anladım. Hı. Belki biraz deizm içine kaçıyor değil mi aslında? Sıkıntı yok.
Yani olabilir, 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 olabilir canım.
Farklı düşünebiliriz yani.
Yani çok şey olduğunu zannetmiyorum bunun ben.
Ha, aynen.
İnsanı şirke götüreceğini falan zannetmiyorum yani çok şey bir mesele olduğunu.
Ya bir de burada şöyle bir örnek var aslında. Hani bak farklı düşünüyoruz hemen tekfir etmedik yani değil mi?
Hı hı hı.
Mesela. Ama şurada bir hadis konusu gündem oluyor. Hemen öbürüne sen kafirsin, sen müşriksin.
Yani şimdi şöyle, mürtedin katli vaciptir dersen tekfir ederim.
<laughs>
Yani hiç dilimin kemiği de olmaz ama bu tür konularda farklı görüşler sunabiliriz. Bu çok normal. Ne bileyim, mucizelerin açıklanması konusunda farklı görüş, teoriler var.
Aynen. Ha, aynen aynen.
Din felsefesinde çok tartışılan bir konudur mucizeler.
Ya ben çıkarım mesela Allah bir anda yaptı derim. Öbürü çıkar efendim o mucize şeydir der.
Fizik kanunlarına uydurdu falan diyen olur. Ya da o kanunları aştı diyen olur.
Ha, ya,
Tamam, bunlar bence kabul edilebilir fikirler ama hani çok da tekfir tam tartışırız ama çok sert tekfiri hak eden şeyler değildir.
aynen.